Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aşk konumuza devam ediyoruz ve beşinci bölümdeyiz. Bu bölümde arkadaşlar bir önceki bölümde aldatma mevzusuna değinmiştik. Bu bölümde de biraz değinebiliriz o konuya. Yani ama bu sefer başka bir konuyu ele alacağız. Mesela aşk konusunda, yani aldatma konusunda başka bir konuyu ele alacağız. Mesela örneğin siz bir kadından çok hoşlanıyorsunuz ama o mesela sizi sevmiyor, başka birisini seviyor. Böyle bir durumda sizin sizde bir hırs oluşur. Yani o beni aldattı gibi düşünürsünüz ama aslında aldatılan bir durum yok. Yani sonuçta sizinle sevgili olmamış, eşiniz olmamış, yani bir şey olmamış. Siz sadece ondan hoşlanıyorsunuz ve onu kaybetmişsiniz. O başka birini seviyor. Siz de onu seviyorsunuz ve bu durumda onu kaybetmişsiniz ve işte siz de sizi aldattığını düşünüyorsunuz. Bu hırsla da çok kötü şeyler yapabilirsiniz belki. Bu yüzden arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bunu yapmayın. İşte beni aldattı gibi düşünmeyin çünkü zaten sizi sevmiyor. Yani başka birisini seviyor. Sizi sevmediği için, başka birisini sevdiği için o insandan uzak durmak en iyisi olur. Çünkü o insandan uzak durursanız sizin için en doğru karar olur. Çünkü zaten arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi sizi sevmiyor, yani sizi hiç insan yerine bile koymayan birisinden bahsediyoruz örneğin. Yani sizi insan yerine koymuyorsa siz de onu insan yerine koymayacaksınız. Bu şey, bu aşk konusu karşılıklıdır yani. Aşk karşılıklıdır her zaman. Karşılıklı olmuyorsa, aslında karşılıklı olmuyorsa da olabilir ama öyle kalbiniz çok kırılır. Yani aşırı derecede kırılır. Aşk karşılıklı değilse, o sizin sevdiğiniz kişinin size göstermiş olduğu ilgi falan yoksa ya da o sizi sevmiyorsa işte bu aşkın karşılıksız durumudur ve bu karşılıksız durumda da arkadaşlar sizi işte hiç sevmiyor, yani sizden nefret ediyor ya da nefret etmiyor, sadece sevmiyor ya da başka birisiyle ilgileniyor. Böyle durumda işte o kişiden uzak durmanız en iyisi. Yani o kişiye böyle salça olmayın, yani şey yapmayın. O kişinin burnunun dibine girmeyin yani, ne diyeyim ya işte o kişiden uzak durmaya çalışın. Yani o size iyi gelmiyor muhtemelen ve sizin de bu yüzden kalbiniz kırılıyor. Çünkü başka birisine karşı ilgi gösteriyor, ilgi besliyor ve bu da size iyi gelmiyor. Çünkü siz o kişiyi seviyorsunuz. Yani bu da kalbinize zarar veriyor. Siz de günden güne o kızın o çocuğa bakışlarını görüyorsunuz. Siz de çok üzülüyorsunuz. Niye bana böyle şeyler, bana böyle sevgi beslemedi? Niye Niye beni böyle sevmedi? Niye benden bu kadar etkilenmedi? Neden bana böyle tepkiler göstermiyor diye düşünebilirsiniz. Bu da sizin kalbinizi kırar otomatik olarak. Bu yüzden sağlıklı bir ilişki değildir bu. Hatta direkt ilişki değildir çünkü kız sizi sevmiyor yani. Kız sizi seviyorsa bu güzel bir ilişki. Gerçekten bu on numara bir ilişki ama kız sizi sevmiyorsa bir mutlaka bir eksiklik vardır. yüzde elli ilişki diyebiliriz. Çünkü o yüzde elli de sizden geliyor, kızdan gelmiyor. Kızdan gelse yüzde yüz olur ilişki.
Şimdi evet, böyle durumlar gerçekten çok kötü. Bu yüzden ben böyle ne bileyim ben böyle mesela birisine aşık olsam, kendimden örnek vereyim. Mesela sizden de örnek verebiliriz. Kendimden örnek vereyim. Mesela ben bir kıza aşık oldum diyelim. O kıza aşık olduğum zaman o kız başka birini seviyorsa ben ondan uzak durmaya çalışırım. Yani ben onunla birlikte olmaya çalışmam çünkü zaten o kız beni sevmiyor. Yani ben niye onunla birlikte olmaya çalışayım ki? Çok saçma yani. Kızın başka sevdiği var ve bu yüzden kız onunla mutlu olmak istiyor. Benimle olmak istemiyor çünkü beni beğenmiyor yani. Bir yönümü beğenmiyordur mesela. Ya tipi beğenmiyordur ya da ne bileyim kişiliğimi beğenmiyordur. Mesela olabilir öyle şeyler. Böyle durumda işte kızdan uzak duracaksınız abi ya. Bu basit bir şey yani. Bunu herkes yapabilir yani. Kızdan uzak durun. Ya da aynı şekilde kadınlar ya da kızlar, gençler, kızlar yani. Mesela kızlar size de söyleyeyim. Kadınlar size, hep, hepinize söyleyeyim yani. Kızlar, kadınlar hepinize söylüyorum. Mesela siz de mesela bir erkekten hoşlanıyorsunuz. O erkek de başka kadınla hoşlanıyor. Bu yüzden sizi sevmiyor mesela. Ya da sizi beğenmiyor. O onu beğeniyor yani. Mesela başka kadını beğeniyor ya da başka kızı beğeniyor. Bu durumlara siz de uzak durun yani. Bence çok yani samimi olmaya çalışmayın. Çünkü samimi olsanız bile o kişi sizi sevmeyebilir. Bu yüzden boşuna uğraşmış da olabilirsiniz. Bu yüzden en iyisi uzak durmak. Bakın bunu bir kenara yazın arkadaşlar. Biri sizi sevmiyorsa mutlaka o kişiden uzak durun. Çünkü o kişi sizi o, önce o kişinin sizden etkilenmesi gerekir ki. Mesela bu arada şunu da söyleyeyim. Sizi seveni mutlaka siz de sevin. Yani birisi diyelim birisini sevdi. O seven kişiyi mutlaka sevin. Yani mesela sizi sevdi diyelim. O kişi sizi sevdi. Mutlaka onu sevin yani. Sevgi kötü bir şey değildir. Sevgi güzeldir yani. Mutlaka yani karşılık verin birisi sizi seviyorsa. Ama birisi sizi sevmiyorsa ondan uzak durun yani. Bir diyeceklerim bu kadar. Bu bölümden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuşumdur. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle aşk konuyu, aşk konusunu daha böyle çeşitli temalarda ele alacağız. Çeşitli versiyonlarda ele alacağız. Evet ama bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.